İyi misin sen?
Kötüyüm Aylin. Soru mu bu?
İyi. Çünkü ben de kötüyüm. Demek ki hislerimiz karşılıklı. Canımız çok sıkıldı Selin, anlaman lazım.
Bana haksızlık ediyorsunuz. Ben kimseyi silmedim Aylin. Hiçbirinize de arkamı dönmedim. Ya ben tayin olmaya karar bile vermedim. Ben bu muameleyi hiç hak etmedim.
Belki bunu şimdiye kadar sana hiç söylemedim ama... sen benim hiç sahip olmadığım kız kardeşimsin. Ayrılığı düşünmem bile benim canımı çok yaktı. Ama diğerlerinin ağzıyla konuşmaya gelmedim buraya. Ne olursa olsun, ne karar verirsen ver, seni hep destekleyeceğim. Tamam mı? Bunu bil.
Aylin yapma ne olur.
Hem insan kardeşini sevmeyi bırakamaz ki. Umarım mutlu olursun.